İlk tanıştığın kişiye bir zaman vereceksin.
Our love will rise again.
Tek kart.
You're still my everything.
Evet, tek kartla oyunda hiçbir şey yapamaz. Tek kartta ne vardır? Tek kartta adı, soyadı, işte mesleği vesairesi vardır. İki tane kart, yani adı, soyadı, mesleği, işte ufak tefek sevdiği, sevmediği şeyler, hoşlandığı, hoşlanmadığı şeyler vardır. İki kartta pek de bir şey yapılmaz ama tek karta göre gayet iyidir. Gelelim 3 kağıda. Yani ismini veren, üç kağıtçı kelimesine hakkını veren, adını veren, sanını veren.
Even though we parted,
Üç kağıtta bütün bilgilerin vardır.
love for you,
Adın, soyadın, nerede oturduğun, zaafların, işin, gücün, paran, pulun, sevdiğin, sevmediğin, ruh halin, her şeyin vardır.
dreams what we have started,
Yani o üç kağıdı birinin eline verdiysen sana her türlü zararı verir.
dream of our embrace.